Merhabalar herkese, ben uzman psikolojik danışman Banu Törün Oruç. Bugün ilişkilerde sıklıkla karşılaştığımız bazı şemalara değineceğiz. Belki de hayatınızda bazı duygular, davranışlar ve düşünceler tekrarlıyordur ve bu durum ilişkilerinizi veya hayatınızı zorlaştırıyordur. İşte aslında tam da bu noktada şemalar devreye giriyor diyebiliriz. Peki şema ne demektir ve şemalarımızla nasıl başa çıkabiliriz? Gelin bunlara bir bakalım. İlk olarak şema ne demektir? Bunu ele alalım. Şemalar çocukluk dönemimizde ailemizle veya sosyal çevremizle beraber şekillenen inançlar, kalıplar ve düşünce biçimlerimiz. Bu düşünce biçimlerimiz ilerleyen dönemlerde de bizler çoğu zaman farkında olmasak da bizleri etkilemeye devam ederler. Şemalarımız özellikle romantik ilişkilerde devreye girebilir. İlişkiden beklentilerimiz, ilişkideki tutum ve davranışlarımız şemalarla şekillenir. Peki ilişkilerde sıklıkla karşılaştığımız şemalar nelerdir? Şimdi de buna bir bakalım. İlki terk edilme şeması. Bu şemaya sahip olan kişiler ilişki süreçlerinde sıklıkla terk edileceklerine dair bir inanca sahiptirler. Terk edilmeye ve yalnızlığa dair derin bir kaygı taşırlar. Bu sebeple de ilişkilerinde sürekli partnerlerinden sevgi cümleleri ya da sevgi davranışları beklerler. Onlarla iletişim kurmak isterler. İletişim kurulamadığında yüksek bir huzursuzluk hissi hissedebilirler. Ve bir diğeri ise yetersizlik şeması, kendini değersiz hissetme ve yetersizlik hissinin ağır bastığı durumlardır. Bu şemaya sahip kişiler ilişkilerinde kendilerini hep bir konuda yetersiz, eksik veya beceriksiz hissederler. Bu şema ilişkide kendisini sık sık özür dileme, hep bir hata yapmışlık hissi, kendine dair ağır bir öz eleştiri olarak gösterebilir. Ve bir diğeri ise mükemmelliyetçilik şeması. Bu şemaya sahip kişiler ilişkilerindeki her şeyin hatasız, kusursuz ve mükemmel olmasını beklerler. Bu durumda partnerlerine veya kendilerine yüksek bir baskı yapmalarına sebep olabilir. Herhangi bir hata anında yüksek tepkiler verme, her şeyi kusursuz yapmaya çalışma, fazla eleştirel olma gibi davranışlarla bu şemada kendisini ilişkilerde gösterebilmektedir. Ve bu videoda bahsedeceğim son şema aşkı kazanmak için çaba gösterme şeması. Bu şemaya sahip olan kişiler başkalarından onay alabilmek ve onlardan sevgi görebilmek için hep bir şeyler yapma ihtiyacı duyarlar. Onlar için sevginin ve onayın hep bir koşulu vardır. Hep alttan alan olursa, hep hediyeler alırsa, zengin veya başarılı olursa sevileceklerine dair inançları yüksektir. Bu kişilerin ilişki süreçlerinde kendi istek ve ihtiyaçlarındansa partnerlerinin istek ve ihtiyaçları her zaman daha önemlidir. Evet, şemalarımızın hayatımızdaki etkilerine kısaca değindik. Peki şemalarımızla nasıl başa çıkabiliriz? Gelin şimdi de bunlara bakalım.
İlk adımımız farkındalık geliştirmek. Kendimizdeki şemaları tanımak onlarla başa çıkabilmemizin ilk adımı. Bunu yapabilmek için hayatınızdaki duygularınızı, düşüncelerinizi ve davranışlarınızı gözlemleyin. Nerede tekrarlayan kalıplar var? Bunları anlamaya çalışın. Bu değişimin ilk adımı olacak. Ve bir diğeri iletişim kurmak. İlişkilerde sağlıklı ve açık bir iletişim kurmak çok kıymetlidir. İlişkideki beklentilerinizi ve ihtiyaçlarınızı fark etmek, bunu partnerinizle konuşabilmek, hissettiğiniz güven duygusu, bunlar ilişkinizi daha da sağlamlaştıran ve şemalarınızdan biraz olsun arınmanızı sağlayan adımlar olacaktır. Bir diğeri ise öz şefkat, yani kendimize şefkat göstermek. Şemalarımız genellikle geçmiş yaşantımızdaki olumsuz deneyimlerimizle şekillenmektedir. Bu olumsuz deneyimlerimizi kabul etmek, oradaki duygulara alan açmak, o duyguları yaşamaya izin vermek bizi özgürleştirecek ve şemalarımızın hayatımıza olan olumsuz etkilerini azaltacaktır. Sağlıklı sınırlar koymak, özellikle aşırı bağımlılık veya aşırı kontrol odaklı şeması olanlar için sınırlar çok daha önemli hale gelmektedir. Hem kendi istek ve ihtiyaçlarımızı hem de partnerimizin istek ve ihtiyaçlarını gözeterek sağlıklı sınırlar oluşturmak ve buna saygı duyarak ilişkiyi devam ettirmek bizler için faydalı olacaktır. Ve son olaraksa profesyonel destek almak. Bazen partnerlerimizden veya diğer sosyal kaynaklarımızdan aldığımız destek bizlere yeterli gelmeyebilir veya kendimizle ilgili daha derinlemesine bilgiler öğrenmek isteyebiliriz. Böyle durumlarda bir ruh sağlığı uzmanıyla görüşmek ve onlardan destek almak sizler için daha iyi olacaktır. Sonuç olarak şemalarımız genellikle bilinç dışımızda yer ederler ve biz çoğu zaman farkında olmadan hayatımızı ve ilişkilerimizi etkilerler. Bizler bu şemaların farkına vararak, sağlıklı iletişim kurarak, kendimize şefkat göstererek bu etkileri olabildiğince minimuma indirebiliriz. Eğer sizin de şemalarınızla ilgili deneyimleriniz veya kafanıza takılan sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.